Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Vedik Astroloji öğreniyorum derslerinde evler konusunda onuncu evdeyiz. onuncu evin temsil ettikleri, onuncu ev neyi temsil ediyor, onuncu evde bulunan gezegenlerin etkileri, bu videoyu sizler için çekiyorum. Bunu anlatacağım. Bu videoda onuncu ev konularıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki e, grubum için çekiyorum bunu. Vedik Ast- ücretsiz Vedik Astroloji öğreniyorum grubum var WhatsApp'ta arkadaşlar. Onlar için çekip hem burada nasibi olan e, faydalansın diye hem de e, onlarla paylaşıyorum. E, bu çektiğim videoları e, onlara da bir şeyler öğretmek amaçlı. Sizler de WhatsApp grubuma dahil olmak istiyorsanız eğer, Vedik Astroloji meraklısıysanız aşağıda bırakacağım linkten katılım sağlayabilirsiniz. WhatsApp grubumuza, ücretsiz Vedik Astroloji grubuna dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Çok rica ediyorum tabii ki grupta olan arkadaşlar da videoları tam anlamıyla izleyip notlarınızı alın lütfen. İyi öğrenmeniz için evleri çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Tabii ki bundan sonra gezegenleri, işte nakşatraları, daşaları, bunların hepsini aslında e, isteyerek ve e, iyi bir şekilde, dikkatli bir şekilde incelemeniz gerekiyor. Eğer ki tabii ki Vedik Astroloji öğrenmek istiyorum diyorsanız, e, grupta çok fazla e, bu alana yönlenen göremiyorum ama ilerleyen süreçlerde inşallah olur. Ben tabii ki üzerime düşeni yapıyorum. Sizler de al-ver dengesi için de beğeni yorumlarınızı lütfen eksik etmeyiniz. E, bu alanda al-ver dengesi çok önemlidir biliyorsunuz ki. Çünkü ben sizlere bunu herhangi bir şey karşılığı değil, ücretsiz bir şekilde e, çekiyorum, bilgimi paylaşıyorum. Sizler de faydalanmanız adına e, bunu yapıyorum. Sizler de bir beğeni ve yorumu çok görmezsiniz diye düşünüyorum o dengeyi sağlamak adına. Çünkü bu dengeyi sağlayamazsak aramızda arkadaşlar, e, bu kendi hakkımıza, hakkıma girmiş olurum ben. Bu da çok fazla siz de bir fayda görmezsiniz. Ben de çok e, istediğimi yapmış olamam arkadaşlar. O yüzden rica ediyorum o alana da dikkat edelim. Çünkü e, astrolojide bir spiritüel e, durumdur aslında. E, onu da belirtmiş olayım. onuncu ev konuları. Haydi bakalım devam edelim. onuncu ev neyi temsil ediyormuş arkadaşlar? Toprak elementiyle bağlantılı köşe bir ev arkadaşlar. Bu köşe evleri falan hepsi burada YouTube'umda mevcut. Hepsini paylaştım. Oradan dersleri izleyebilirsiniz. Hayattaki statüyü, kariyeri ve kariyer başarısını gösteriyor. Kariyer evimiz aslında bizim onuncu ev. Büyüme evi olarak kişinin kendi gayretiyle hayatta elde edebileceği ve zamanla oturtacağı başarısını da işaret ediyor onuncu ev. Düzelme potansiyeli olan evler arasında bu ev meslekten ziyade edindiği meslekten gelecek başarı veya mesleği bir anlamda hayatta nasıl kullanacağı ile bağlantılı. Meslek için yükselen altıncı ev ve onuncu ev etkilidir arkadaşlar mesleğimiz için.
Ayrıca babanın statüsünü de gösterir. Bu ev dördüncü ev, evi de görünümde tutacağı için dördüncü evin alanında da etkili enerjiler gösterir. Onuncu ev kariyer veya dünyavi konfor için tek başına bir değer değildir. Burası daha çok statümüzü ve bizim bu alana ne kadar yoğunlaşacağımızı gösterir. Ancak dünyavi başarılar ve şanslar bir, dört ve beş ve dokuz evlerle ve haritada özellikle yogalar ile destekleniyor arkadaşlar. Bu nedenle tek başına bu evin güçlü veya zayıf olması bir ölçü değil kariyer anlamında. Bu evi destekleyen, kolaylaştıran ancak haritanın diğer unsurlarına ekip çalışması yapan bir alan gibi düşünün. Yani farklı e, evlere de bakmamız gerekiyor bu evi incelerken. Evin özellikleri neydi peki? onuncu evin özellikleri kariyer, iş alanı, statü, şöhret, ün, geçim, devlet işleri, politik güç iş yerleri, iş yetenekleri, babanın veya e, ailenin desteği ve varlığını da temsil ediyor. onuncu ev arkadaşlar. Karakası neydi? Güneş, Merkür, Satürn, Jüpiter onuncu evin karakası. Sağlığı hangi alanda? Dizler, diz kapağını e, temsil ediyor onuncu ev arkadaşlar. onuncu eve yerleşen gezegenlerin etkileri ne olur peki? Hemen onlara da bakalım. Güneş onuncu eve yerleştiğinde ne olur? Büyüme evine bütün özellikleri göstermeye dönük olan gezegen özellikle kariyer ve iş becerileri açısından çok olumludur. Kişi işinde güneş gibi parlar, liderdir, otoriterdir, çok iyi bir yönetici olabilir. Bu etki özellikle üst düzey çalışanlarda, yönetim kurulu başkanlarında, C E O'larda sıkça görülüyor arkadaşlar. onuncu ev güneş yerleşimi. Öte yandan kişinin politik eğitimleri olabilir. Özellikle Koç, Aslan, Oğlak gibi burçlarda yönetsel konularda tam bir liderlik yaratabilir. Boğa'da finansal konularda başarı verebilir. Akrep'te siyasi konularda başarılıdır. Terazide düşen güneş etkilerini zayıflatacağı için özellikle ego ve özgüven açısından sıkıntılar verir ve üstlerle olan sorunlar, yani üstlerle, patronlarla mesela sorunlar daha fazla öne çıkar. Güneş burcunda anne ile olan ilişkileri zorlanmakla birlikte babanın statüsünü de gösteren bir alanda güçlü ve varlıklı bir babaya veya aileden gelen politika eğitimine işaret edebilir Güneş'in onuncu ev yerleşimi. Ay peki onuncu ev yerleşiminde ne olur? Oraya yerleştiyse İş ve kariyer adına kıymetli bir benefiğin buraya yerleşmesi çok olumlu karşılanan bir durum olur. Ancak etkiler ayın soluk veya parlak olmasıyla bağlantılıdır. Fakat ay soluk bile olsa zamanla düzelme ve büyüme etkilerini gösteren bir alanda kendini düzeltme etkisi verecektir. Ay soluksa kariyerle ilgili alanlar zamanla düzelecek, parlaksa şans daha fazla yanınızda olacak diyebiliriz aslında. Gelgitli bir etki verdiği için kariyerde bazı iniş çıkışlar yaşatabilir. Bu etki özellikle Satürn transitinde önemlidir. Zira bu dönem kariyer bağlantısı ve sadasati vereceği için e, iş ile ilgili büyük deneyimler ve statü kayıpları yaşatabilir sadasati döneminde. Genel olarak hizmet sektörüne, e, insanla ilgili işlere, insan kaynakları, psikoloji danışmanlık gibi alanlara eğilim verebilir ay onuncu ev yerleşimi. Özellikle ay parlak ve iyi görünümler aldıysa başarı, ün, kişinin isminin duyulması da mümkün olabilir, ünlü biri olabilir. E, ay onuncu ev yerleşiminde ayı güçlü yerleşikse eğer onuncu eve e, ünlü e, şöhret sahibi de olabilir. Ünlü bir kişi olma durumu da destekler arkadaşlar. Mars onuncu eve yerleşikse, Mars bu evde özellikle kendi burcunda yerleştiyse önemli bir yogadır. Kişiye e, işinde hırs, cesaret, tutku ve liderlik özelliği verecektir. Ancak buradan dördüncü evi görünümde tutacağı için eğer yumuşatan etkiler almadıysa kişilik anlamında sert ve acımasız biri yapabilir. Hayata karşı duruşu sert olur. Başarı için her yolu kabullenebilir ve acımasız olabilir. Bu etki mesleki başarının adına mücadele, çalışma alanında hırs ve ihtiras ve başarı odaklı bir yapı verecek. Başarı eğer haritanın diğer unsurları da destekliyorsa gelecek ama iç huzurluluk ve ruhsal sıkıntılar olacaktır. Hırsla her yolla denediği için sonrasında da başka alanda mutlu olamayacaktır. Başarılı olacaktır ama kişi mutlu olmakta zorlanır. Mutluluğu yüzeyde arar. Yani dış görünüşü, başarısı, kazançları veya onu başta e, tatmin eder ama sonra sürekli bir iş e, iç boşluk yaşayabilir. Duyguyla, iç boşluk duygularıyla uğraşabilir bu kişi. Acımasız olabilir. Bu yerleşim dördüncü ev ve Mars'ın görünümleri iyi de değerlendirilmelidir. Yani kişi evet hırs yapabilir, her yolu deneyebilir e, ama e, başarı gelir sonra da kendi mutsuz olabilir. Biraz yan dönmüş sanıyorum. Şöyle bir düzeltme yapayım ekranımı sizlere.
Evet, düz olsun. Mars onuncu ev yerleşimi de bunun etkileri verebilir arkadaşlar. Merkür onuncu evinizde yerleşik ise, Merkür olumlu görünümler alıyorsa veya tek başına bir yerleşimdeyse özellikle Merkür konularında güzel başarılar getirir. Kişi iletişimde çok başarılı, ticari konularda akıllı, analiz edebilen, e, organizasyon yeteneği güçlü ve başarılı, sevilen ve takdir edilen biri olabilir. Uyumlu ve iyi biri olarak bilinir. Ancak Merkür zor yerleşimde görünüm yapan gezegenin vereceği etkilerden yoğun etkilenir. E, dolayısıyla olumlu yerleşimde kariyer adına tüm Merkür konuları başarı getirirken zararlı etkiler yoğun ise hatalar, mantıksız adımlar söz konusu olabilir. Merkür Başak İkizler yerleşiminde çok iyi çalışır arkadaşlar. Destekler, başarılıdır, kişi kültürlüdür, çevresiyle iletişimi güçlüdür. Balık ve yengeç burçlarında ise duygusal davranarak kariyerinde kayıplar yaşayabilir. onuncu ev Merkür yerleşiminde arkadaşlar. Jüpiter onuncu evde ise şans ve bereket gezegeninin köşe bir evde yerleşmesi çok olumlu bir durum. Aile ve anne ile ilişkiler olumlu olur. Statü çalışı açısından kişinin iyi bir bilinirliği ve tanınma etkisi yaratır. Kariyerde başarı fazla uğraşmadan kolayca gelebileceği gibi işinde iyi bilinen biridir. Jüpiter Vedik astrolojide guru yani bilgeli, bilge kişisidir. Dolayısıyla bu yerleşim özellikle öğretmenler, eğitimciler, danışılan, danışılan kişiler, psikologlar, psikiyatriler, yaşam koçları, danışmanlıklar adına eğilim verebilir arkadaşlar. Kişi şifa veren veya yardım eden bir pozisyonda da olabilir. Her durumda Jüpiter çok zararlı etkiler içinde kalmadıkça kariyer, aile ve anne gayrimenkuller adına şanslı bir yerleşim verebilir Jüpiter'in onuncu ev yerleşiminde. Evet, danışmanlıklar, yani spiritüel alanda çalışmalar ya da danışmanlıklar ya da birçok şey, bunları da e, yapabilir. E, bu Jüpiter onuncu ev yerleşiminde iş olarak da bunları yapabilir bu kişiler. Venüs onuncu ev yerleştiyse eğer, Venüs özellikle Boğa ve Terazi burçlarında ise Yoga Karaka ise sanatsal konularda yatkınlık verecek, kariyerle ilgili büyük başarı sunabilecektir. Bu yerleşim sanatçılar, müzisyenler, sanatı her dalıyla uğraşanlar, yazarlar ve edebiyatçılar için çok iyi bir yerleşim olmakla beraber estetik konular, kimya, mimari ve dekorasyon konularında da başarılar verecektir bu yerleşim. Başak yerleşiminde estetik ve sanatsal konularda kişiyi daha az destekler. Venüs güzel ve şık yerlerde çalışma şansı, kariyerden yana şanslar, yüksek maddi gelir, lüks ve konforlu ev ve arabalar verecektir kişiye. Venüs onuncu ev yerleşiminde güzel de bir yerleşim yaptıysa size lüks bir hayat, lüks bir arabalar verebilir arkadaşlar.
Venüs'ün yerleşimi. Satürn onuncu eve yerleşikse, Satürn bu evde e, eğer iyi bir burçta, iyi görünümler içinde, içindeyse kişiye liderlik özelliği, devletle ilgili işler, otoriter bir pozisyon verebilir. Kişi işinde ciddidir, sorumluluk alır, inisiyatif kullanır, işini disiplin içinde yapar. Ancak özellikle Satürn'ün en etkin zamanları olan otuz altı kırk yaş arası işinde köklü bir değişikliğe gidebilir bu kişi. Başka bir konuya seçebilir. Satürn bu yerleşimde iyi etkiler içindeyse zorluklar gene vardır ama büyük mevkiler de alınabilir. Hem zorluk verir hem başarı verir aslında Satürn burada. Her durumda kişi çok çalışır ve elde edebileceği çalışarak alır ama Satürn çalışmak durumunda kalabilir. Bu ev zamanla ama Satürn zayıf yerleşimdeyse basit ve küçük işler, işçilik düzeyinden çıkmamak, emek isteyen işlerde çalışmak durumunda kalabilir kişi. Satürn güçlü yerleşimse yüksek mevkiler gelebilir. Düşükse daha düşük işlerde çalışabilir kişi. Bu ev zamanla düzenen, düzelen etkiler içinde olduğu için kişi çok uğraşarak zamanla yol alabilir, yükselebilir de. Diğer yandan Satürn Oğlak, Kova, Terazi, Boğa yerleşimlerinde kişiyi üst yerlerde bulundurur. Ama düşüşte ve zararlı olduğu burçlarda ise başarı hep mücadele ve uğraş ile gelir ya da sonuç almak zor olur arkadaşlar. Tabii ki bulunduğu e, burç da çok önemli. Satürn onuncu ev etkileri. Rahu onuncu evde yerleşikse peki onuncu ev Rahu'nun iyi çalıştığı alanlardan biri arkadaşlar. Kişi işinde, kariyerinde hırslı ve tutkulu olur, uyanık olur. İşi ve kariyerinde yöneliktir. Başarılı ve başarılı olur ve başarı için akıllı manevralar yapabilir bu kişi. Fırsatlara dönüktür, değerlendirir. Ancak Rahu buradayken dördüncü eve yerleşen Ketu kişinin iç, iç mutluluğunu zedeleyebilir. Çünkü karşılıklı durdukları için onlar birbirleriyle biliyorsunuz ki Rahu onuncu evdeyse Ketu dördüncü evdedir. Hep bir arayış içinde olur, iç huzursuzluk olur. Yani bir türlü içsel tatmin olamaz kişi. Evet, başarılı olabilir. Rahu onuncu evde çok güzel kariyer, çok güzel işler verebilir. Ama dördüncü evdeki Ketu iç huzurunuzu zedeleyebilir. Çabuk yükselişler ve parasal konularda şans verir. Mistik konularda dördüncü ev mokşa evidir. Eğitim ve ruhsal eğitim ve ruhsal gelişim söz konusu olur. Rahu özellikle Jüpiter ve Venüs gibi iyicil gezegenlerden görünüm alıyorsa oldukça büyük başarılar getirebilir. Bilhassa Rahu Daşa döneminde kariyer ve statü enerjileri yüksek olur. Başarı gelir ancak her durumda Rahu onuncu ev yerleşiminde kişiyi disiplinli olmaya ve programlı olmaya davet eder arkadaşlar. Disiplinli bir şekilde Rahu'nuz onuncu evdeyse işinizde e, Uğraşlarınızda disiplinli bir şekilde giderseniz başarı getirebilir orada size. Ketu onuncu ev yerleşiminde ise, ise kişi işinde iyi analiz eden analitik bakma yeteneği sayesinde kimsenin göremediği bakış açılarını inceleyebilen başarısı olabilir. Kimsenin görmediğini görebilir yani kişi. Ancak kariyerle ilgili şanslar ve rüzgarlar akıcı değildir. Burada tuhaf ve tanın, tanınması zor aksilikler veya ani fırsatlarla karşı karşıya kalınabilir. Koşul, koşullar çabuk değişir çok. Mars etkisi veren Ketu kişiye otoriter ve çabuk parlayan bir yapı verecek, işinde başarılı ama çok sevilmeyen biri de olabilir. Ketu özellikle Mars görünümü altındaysa kariyerde ve statüde ani değişimler, skandal olaylar olabilir. Jüpiter, Ay, Venüs ve Merkür görünümleri iniş çıkışlı tuhaf durumlar, dengeler ve e, iniş çıkışlı durumları dengeler ve düzenler arkadaşlar. Eğer ki Ay, Venüs ve Merkür görünümleri iniş çıkışlı tuhaf olan hayatınızdaki durumları dengelemede destek olur ve düzeltir o alanı arkadaşlar. Ketu onuncu ev transit, Ketu'nun onuncu eve yerleşmesi de böyleydi arkadaşlar. Bu etkileri veriyordu. onuncu evin konularını inceledik. onuncu ev neyi temsil eder? Gezegenler, e, onuncu eve yerleşmiş olan gezegenleriniz hangi etkileri verir? Bunları paylaştım sizlerle. Hepinizin ve bütün hayrına olsun inşallah. Güzelliklerle yolunuz, yolunuzu açın ve ev konuları çok önemli arkadaşlar. Lütfen eğer ki öğrenmek istiyorsanız Vedik astrolojiyi, evleri çok iyi anlamanız gerekir. Dikkatlice dinleyip notlarınızı alın. on birinci evde görüşmek üzere. Hoşça kalın.